Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Bilal.
Değil mi Mahmut?
Bugün sizlerle beraber Konyaspor Beşiktaş maçı izleyip tepkilerimizi göstereceğiz. Beşiktaş'ın bu ölüm kalım maçı.
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Dün biz şimdi stattaydı Galatasaray Hatay maçını.
Evet, kesin.
Bir de ilk defa Nef Arena'ya gitmişiz. Sesimiz kısık.
Ses yok oldu.
İnşallah bu maçta güzel olur. Beşiktaş kaybederse vallahi şampiyon olacağım diye kimse söylemesin. Hazır biz Fener'i yenmişiz. Yani sizin de bunu yenmeniz lazım ki böyle bir ortak olasınız. Bu arada Fenerbahçe Galatasaray maçının videosu da yayında, onu da izleyin. İki Galatasaraylı 50 bin Fenerbahçeli içindeydi. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım, ne diyorsun, skor tahmini olur?
Ben diyorum 2-1 Beşiktaş yener.
Ben de diyorum ki 1-1 berabere biter, Konya belki alır diyorum. Bakacağız artık neler olacak. İnşallah hakem hatası bir maç olur.
He, o Allah'ın emri.
İnşallah öyle gibi bir maç olmaz çünkü vallahi uykusuzum, yorgunum.
Vallahi hakem hatası konuşma. He.
Vallahi burada uyurum, ne yalan söyleyeyim.
4 saat falan uyudun değil mi sen?
Öyle bir şey.
Vallahi ben de 6 saat falan uyudum. Gene 6 çıktı amına.
Maça geçelim, hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum ben. Rahat olun, sıkıntı yok. Ben buradayım. Ulan güzel bir maç izleyecek be. Dün güzeldi, bugün de güzel olsun bari. Hadi bakalım.
Dönüyor kaleci Mert. Mert ayağının altından kaçırdı. Bu top filelere doğru gitti.
<laughs> Gol oldu.
Ve büyük hata da Konyaspor öne geçiyor.
Oğlum ne oldu lan,
Gol olmuş lan.
Mert'in büyük hatası.
kapıyı kilitliyordum oğlum.
Topu ayağının altından kaçırıyor.
Aa, gol oldu. <laughs>
Ne oldu?
Ve Konyaspor henüz birinci dakikada 1-0 öne geçiyor.
Beşiktaş gol yemiş lan.
Nasıl oldu lan o?
Çok enteresan bir pozisyon.
Lan çok ses var lan.
<laughs> Nasıl oldu o?
<laughs> Mert, la o ne oldu lan, ben gözüm.
Oğlum kapıyı kilitliyordum ben lan.
Bıraktı kalecisine.
Bakın hele bir.
İstanbul'dan geldik, uykusuzum zaten anasını.
Ana!
<laughs>
<laughs> Oğlum bu ne ya?
Lan Mert ne adamsın lan. Aferin Mert. <laughs>
Abi dün Galatasaray maçını statta izlemeye gittik.
1-0 öne geçti.
Sesimiz zaten kısılmış.
Onu da videolardan izleyebilirsiniz.
<laughs> He vallahi.
Konyaspor
O ne lan?
Oğlum. <laughs>
arıyorlar.
Bu ne lan? <laughs> Oğlum Beşiktaş kaleci sorununu çözmemiş
Hiç beklemiyordum ha.
Yaşadığı hayal kırıklığı.
miydi? <laughs> Şenol Güneş <laughs> yanlış çalıştırmış mıydı?
Beşiktaş oyuncuların
Dakika 1 Mert Günok 1-0.
<laughs> Vallahi Beşiktaşlar kötü maç.
<laughs> Oğlum şaşırdım ha.
Oğlum kapıyı kilitliyordum ben lan.
<laughs>
<laughs> Vallahi billahi.
tekrar oyun alanında oyun hareketlendi.
Abi girişi yaptı, kapıyı kilitlemeye gittim.
Dakika 1 gol 1.
Gol oldu. <laughs>
Harbi şaşırdım ha.
Beşiktaşlar şu an şokta.
Hareketlendi oraya. Kafayı vuran Guilherme.
1
<laughs> Saniyede mi oldu, dakikada mı lan?
abi. Vallahi görmedim, ben böyle gözüm şey olmuş, uykusuzum falan.
<laughs> Golle birlikte uyandın ha.
Hakikaten.
<laughs> Ana bu nasıl bir şey oldu ya?
Bari bir like atın ya. Hadi bak maça geçelim.
Saiz hemen Muleka'nın koşu yoluna doğru.
Oha! Oğlum
Vay
Zirve
arkadaki yırtık
baba.
toplardan bir tanesi.
lan.
Beşiktaş geliyor, dikkat ananız.
Muleka sıyrıldı.
Ama bomboş bomboş siktir.
<laughs> Direğe vurdu.
Direktman direkten dışarıya.
Oğlum bunların üzerinde büyük bir cenabetlik var ha.
Beraberliğe yaklaştı Beşiktaş.
Batshuayi'den sonra Redmond. <laughs> Ha ben gol zannettim
Bir anda sol kanattan
Bir şey değil mi?
vallahi.
hareketlendi Masuaku.
Bunların üzerinde büyük bir cenabetlik var.
İşte izleyelim. Bu pas Onur koşu yoluna.
Kırarlarsa atarlar bak söylüyorum.
Masuaku
Konya
Ben dedim.
rakibinden
dikkat Konya.
Bak arkaya bindirdi ama top baba.
kurtarıyor. En arkada Cenk ve Redmond var.
Kaldır ben gol dedim ama direğe çarptı.
Cenk'i geçti. Redmond tekrar Gedson
Oy.
Vay baba koyayım
Fernandes.
Oğlum onu tüm uçak motor takmış Şahin gibi gidiyor lan.
la. Kale kale kale.
Kaleci Cenk
Of.
Uy.
dokunmuyor o topa.
<laughs> Oğlum Cenk kaleye girdi lan. <laughs>
Oğlum Gedson var ya uçak motor takmış Şahin gibi koşuyordu.
Bir kez daha gole çok yaklaştı Beşiktaş. Nefis taşıdı Gedson Fernandes.
En son Cenk Tosun gol oldu.
Onur Vurucu Erhan uzanıyor.
Oğlum Gedson da iyi vurdu
Gedson koştu pardon.
Top dışarıya gitti
<laughs>
da az kalsın gol oluyordu ha.
korner.
Cenk Tosun yetişemedi.
Atan yönünü değiştirdi Miyairo'nun
Aha. Vur.
Vur!
bölgede. Bıraktı.
Allah Konya geldi.
Vur.
Arıyor.
Ulan oğlum şut at şut şut şut.
Talha dokundu topa.
Yemin ediyorum gerizekalı gerizekalı hareket etmesin şu an maç 3-0.
Son müdahale Gedson. Kale vuruşu.
Bunlara etli ekmeği
Vallahi billahi.
Hemen hareketlendi oyun.
az yedirmişler.
Çok iyi demiş.
Josef de Souza müthiş bir top attı Zümer Bytyqi'nin önüne.
Yürü. Yürü.
Bytyqi kurtardı.
Gol olur.
At onu!
Gol olur.
Vurdu.
Allah belanı vermiyor
Ulan Allah sen
Zümer
senin be.
etmesin be.
Bytyqi.
Şuta bak ya.
Müthiş bir depar ve vuruş son başardı.
Bu pozisyon sana kaç defa gelecek dingil herif.
Wellington'un önünde karşı karşıya kaldı.
Konya vallahi yüzde yüzü kaçırdı
Zümer Bytyqi dışarı vurdu
Ne?
inşallah.
topu. İşte yeniden izliyoruz.
%1 milyon alkışlar.
İnşallah bu pozisyonu aramaz.
Bytyqi Mert'le karşı karşıya.
Bak hele ya.
Ayağının içiyle köşeye düşündü ama top dışarı gitti.
Bak hele ya. Lan kaç karşıya lan.
Yo.
Lan aşıttır bir üstünde gol ya.
İç vursa böyle dönse gol olacak adam.
İkinci gole çok yaklaştı. İlk yarıda durakta
Atamadı ya.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Vallahi ilk yarı Beşiktaş var da ama pozisyon var.
Beşiktaş üstünlüğü var oyun olarak. Pozisyonları da var ama sonuca gidemiyor Beşiktaş.
Atamıyorlar.
Bu sorun nasıl çözecekler bilmiyorum ama <laughs>
Çözmesinler. <laughs> Bakacağız artık neler olacak ikinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarıda başladı. Hayırlısı diyelim, inşallah daha zevkli bir ikinci yarı olur.
bu ruhsuzlukla maç dönmez ama ben size söyleyeyim.
Hadi bakalım. Evet.
Ha, ama iş değişirse bilmiyorum. Merak ediyorum, bakacağız. Aha!
Allah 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 Allah.
Vallahi Konya hücum.
sol kanatta
Allah.
Offside.
Bytyqi. Pas Haçabetovic.
Bırak hele. Allah belanı versin, offside
Allah.
Bytyqi'ye doğru dokundu diyor.
yazacak.
Bayrak kalktı.
Diyor.
Offside bölgeye.
Tutabilir mi?
Tutar, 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 tutar.
Tuttu vallahi tuttu.
Zümer Bytyqi. Diouf içeride tek başına.
Hadi oğlum.
Bytyqi çevirdi.
At bitsin.
Kontrol.
Lan vur.
Döndü. Diouf.
Lan
Allah'ım ya Resulallah.
Bruno Paz.
lan vur.
Sen vur.
Ayak içi.
Onun pası Guilherme. Bir orta daha Bir kafa üstten dışarıya.
O su. Baba Konya manyak mısın ya?
Dengeli bir vuruş yapamadı Diouf.
Ya şimdi çevirecekler bu maçı, deli olacağım ha. Kaçan gollere bak ya.
Maçlar arasından pası veremedi.
Vallahi Beşiktaş tehlikeli geliyor N'Koudou'yla.
N'Koudou. N'Koudou. Gedson Fernandes nefis pas.
Oğlum olmasın.
Ananı.
Cenk vurdu gol!
Öldü gol.
Cenk Tosun köşeye vurdu golü.
Cenk Tosun. Oğlum bu adam ölmedi mi ya?
Abi N'Koudou oyuna girdiği zaman
Cenk Tosun Beşiktaş'ı
Bu adam hala
bak ben bir şey
beraberliğe
atıyor ya.
söyleyeyim mi? N'Koudou oyuna girdiği zaman zaten lakabı bende okul müdürü.
Süper Lig kariyerinde en fazla gol attığı takımlardan bir tanesi Konyaspor'du.
Ben biliyordum ya, o pası verdiği zaman hissettim onu ben vallahi.
Yine Konyaspor filelerini havalandırıyor Cenk.
Ha, ilk pası veriyor.
Bir de çok basit yemedim
N'Koudou,
Geç sonra
baksana.
Gedson'dan enfes pas.
arkaya bir topu oho
Cenk Tosun köşeye, ayağının içiyle gol
Çok basit ya. Çok basit.
Sen şey pasına bak.
vuruşu.
Geç sol pas. Beşlik pas attı lan. 9 aylık oynarmış gibi böyle tık.
Cenk'in golü.
Oğlum Cenk her maç atıyor ha, farkında mısın?
Konyaspor 1, Beşiktaş 1.
Hadi koy, hadi koy, kendine gel, kendine gel, bir şey olmaz bilgiler.
Her maç atıyor ya.
Atıyor vallahi helal olsun.
1-1. Dakika 67.
Ama yeter. Bu yeter. Tamam. 1-1 yeter. Tamam. Beraberlik güzel.
Şimdi Konya atacak 2-1 olacak göreceğim.
Olabilir.
Yeniden golün ardından hareketlendi oyun.
İnşallah. 1-1.
Akun'un üzerine Muriç çekti bir kez daha N'Koudou.
Oğlum bir çalım. Allah'ını seversen çık dışarı.
Muriç çevirdi kale sahasına
Oo! An
Kendi kalesi.
Tayyip Talha.
Ananı satayım.
Harika hareketlerle taşıdı.
kafayı yiyeceğim ha. Vallahi yiyeceğim kafayı ya.
Vallahi kendi kalesine zannettim.
Tayyip Talha tacı bıraktı.
Vay babanın düşmanları.
İşte izliyoruz tekrar.
Aha.
Kalabalık geldi Konyaspor, uzak mesafe.
Vur.
Sert şut toptan dışarıya.
Allah!
Oy!
Çok sert bir şut geldi
Vallahi gol sandım ha.
Ya sokarım artık bir gol at be.
Anthony Şuttan dışarıya gitti top.
50 tane vurdun uzakta girmiyor ya.
Oğlum adam mermi gibi vurdu lan.
Pas Guilherme, Guilherme bekletmeden Soner'e, Soner tehlikeli vuruş yapamadı.
Aha. Vur! Vur! Allah belanı versin be.
Yok baba olmuyor olmuyor.
Yakın mesafede etkili olamıyor topa.
Vallahi billahi olmuyor ya.
Öyle bir vuruş mu var ya?
Hemen N'Koudou'ya doğru. Ortası, Gedson Fernandes vuruşu.
Allah belanı versin ele çarp.
Vücuttan sekti vücuttan.
Gedson Fernandes isabetli vuramıyor.
Değil mi? Değil mi?
Buradan bir şey yok.
Doğru.
Buradan böyle.
Beşiktaşlı oyuncuların bu kez
Vücuttan sekti vücuttan, ondan benden.
Ben öyle gördüm, bakacağız.
oynama iddiası var.
Bakacağız bakacağız.
Bakın hele bir.
İşte pozisyon.
Ha.
Abdülkadir Bitigen'in yanında Beşiktaşlı oyuncular.
Dizden sekiyor.
Ana farklı dizden sekiyor.
Ne farklı dizde oğlum?
Sol dizden sağ ele çarpıyor.
Farklı açılardan pozisyon ekranlara geliyor.
İş değişiyor orada.
Ne alaka lan?
Vallahi billahi ben öyle biliyorum.
Kale vuruşunun kullanılmasını istedi hakem.
Sağ el sağ kol aynı şey. Vücuttan sekiyor.
Yok göstermiyor. Bir göstersin bir daha merak ettim.
Soner bu pozisyonda yaptı kafa vuruşunu, Mert aldı ellerine.
Sol dizden sağ ele çarpınca uzak ya mesafe,
Joseph.
O kural nereden çıktı oğlum?
ondan diyorum. He?
Sol dizden sağ ele.
Ozi'ye.
Mesafe uzak demek ki. Mesela burada aynı yer olur yakın ya.
Tayfur. Joseph. Delali dönmek istedi, kurtaramadı.
Ne oluyor lan?
N'Koudou gitti oraya.
Vallahi son saniye Beşiktaş geliyor.
George Kevin N'Koudou ortayı yaptı.
Sakın ha.
Muleka, Tayfur bıraktı.
Lan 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 lan!
Joseph vurdu.
Ya yapma be!
Ananı sikeyim.
Joseph.
Ya son saniye olur mu ya?
Son saniye gol Beşiktaş.
Lan gene Josep,
Ya bırak ya!
Josef de Souza.
gene son saniye amına koyayım Konya. Nasıl o kadar pozisyon kaçırdın lan?
Yapacağın işe sokayım senin arkadaş ya.
Mutluluk yaşıyor Beşiktaşlı oyuncular.
Nasıl lan biz lideriz
90+5'te
Ya lideriz de
amına öyle.
golü çekti Josef de Souza.
kardeşim, 1-1 olsaydı Beşiktaş'tan mesela kurtulmuştu.
Konyasporlu oyuncular yıkılıyor.
Yani ileride derbi oynayacağız, şey yapacağız.
Beşiktaş 90+5'te öne geçiyor Josef de Souza.
Ama yani yapacağın işe tüküreyim
Son saniye ya.
Müthiş bir tempo ikinci yarıda.
Konya ya.
90 artı 5 de oldu ya.
İşte Gedson Fernandes. Bunun çabası.
Ya o bu Gedson var ya, Gedson.
Topu kazandı Gedson Fernandes.
Ya yatın kalkın bu adama dua edin ya.
Guilherme kurtaramadı.
Yemin ederim helal olsun diyorum ya.
N'Koudou. Oyuna girdikten sonra sahada
Vallahi
Oğlum
yeni görünen N'Koudou.
billahi ya.
çok basit attılar yine ya.
Muleka, Tayfur bırakıyor Josef de Souza.
Kaleci sen kalede yok musun oğlum?
Ya kaleci, maleci siktir. Yemin ederim şu var Beşiktaş'tan da aşağı var ya böyle böyle bir bayırda sallanıyor yemin ediyorum.
Beşiktaş ilk dakika saniyede 1-0 geriye düştü maçta. 90+5'te öne geçiyor.
Ah ya bir şey olmaz oğlum. Bas, top öyle o kadar iyi oynayamıyorlar ki.
İşte Şenol Güneş ve Beşiktaş yedek kulübesi.
Çevirdi oğlum, 1-0'dan 2-1 oldu maçı.
Müthiş bir mutluluk yaşıyor siyah beyazlılar.
Adamlar sakin sakin kaç maçtır yeniyor, farkında mısınız?
Josef de Souza
Hakikaten ha. Bunlar bizim ilk 5 haftaki halimiz ha.
bu sezon ilk golünü atıyor Spor Toto Süper Lig'de.
Bir ayağa kalkarsa ne olur? Gel de uğraş.
Kalkamayacaklar çünkü Galatasaray çoktan kalktı oğlum.
Josef de Souza.
Of of.
Dakika 90 artı 6 4 ya 4'te attı zaten de.
Beşiktaş'ta oyuncu değişikliği olacak. Emrecan Muleka'nın yerine
2-1. Beşiktaş
oyuna giriyor.
son saniye attı lan.
Josef bu sezon Beşiktaş'ın Süper Lig'de deplasmanda attığı en geç golü.
Konya yapacağın işe soksun.
Evet arkadaşlar, Beşiktaş 2-1 kazandı, maç bitti vallahi.
Gene yendi ya.
Gene kazandı.
90+5'te gol mü olur ya?
Ulan ölü ölü geliyorlar, kazanıyor bunlar bir şekilde kazanmasını biliyorlar ya.
Bizim Galatasaray'ın ilk haftadaki halleri gibi yemin ediyorum. Yani, ama kaçırdılar da şimdi işin gerçeğini söyleyeyim de.
Bilmiyorum.
O Konya'da kaçırdı. Ben bu kadar değişik bir maç olacağını düşünmemiştim ya, öyle söyleyeyim. 2-1 demiştim ben, skoru da bildim bu arada. Ya.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.